Emet Fuarı'nı devam ediyor. Yanımızda Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca var. Aynı zamanda standlarındayız. Sayın Başkanım, Emet Fuarı'ndayız. İzleyicilerimize, Kanal Avrupa izleyicilerine neler söylemek istersiniz?
Maalesef 2 yıldır Emit Fuarı yapılamıyor ve bizler de katılamıyoruz. 2 yıl önce burada sizlerle birlikteydik. Ve bölgenin ve Emit Fuarı'nın en iyi destinasyon ödülünü almıştık Fethiye Belediyesi olarak. Bizler burada Fethiye'deki bütün paydaşlarımızla birlikte hep beraber buraya geldik. STK'lar, odalar, turizmin farklı dallarında, destinasyonlarında aktif görev alan bütün yöneticilerle Fethiye'mizi ve bölgemizi tanıtabilmek için hep beraber buradayız. Ve şu an itibariyle de sizler de görüyorsunuz, ciddi bir ilgi alıyor standımız. Yarın da bunlar katlanaraktan devam edecek. Bizler bugün aldığımız verilere göre yanımızda Fethiye Otelciler Birliği Başkanımız, TÜRSAB Başkanımız da bizlerle birlikte ve şu an itibariyle Fethiye bölgesindeki doluluk oranları %55, %60'ı bulmuş durumda. Bu 2 ay içerisinde de %100'ü bulacağını düşünüyorum. Bu yıl eğer geçmişteki pandemiyle ilgili bir ciddi bir salgın ortaya çıkmadığı takdirde bölgemizde bir turizm patlaması olacağını düşünüyorum. Şu an itibariyle bizler de Fethiye Belediyesi olarak bütün altyapı olsun, üst yapı olsun hazırlıklarımızı ona göre devam ediyoruz. 2 ay içerisinde de bütün hazırlıklarımızı tamamlayaraktan yurt içinden ve yurt dışından gelecek bütün misafirlerimizi Fethiye bekliyoruz. Sizler de biliyorsunuz, Fethiye sadece doğasıyla değil, tarihiyle de birlikte ve farklı aktiviteleriyle birlikte bütün turistleri en iyi şekilde ağırlayabilen ve herkesin bütçeyi rahatlıkla o bölgede tatil yapabileceği bir güzel bir coğrafya, dünyanın cennet bir köşesi. Ben sizler aracılığınızla Fethiye'mize gelecek olan yurt içinden ve yurt dışından bütün misafirlerimizi Fethiye beklediğimizi ifade etmek istiyorum. İnanın ki çok güzel anılarla birlikte ayrılacaklar ve ben bu süreç içerisinde standımıza destek veren, ülkemizin çeşitli köşelerinden burada Fethiye standına gelen bütün misafirlerimize de ayrıca sizlerin aracılığınızla teşekkür etmek istiyorum. Önümüzdeki günlerde eğer bir problem çıkmazsa Ukrayna'da da, Kiev'de de yerimizi alacağız. Akabinde Berlin Fuarı'na katılacağız. Londra'ya gideceğiz ve ülkemizi tanıtabilmek için her köşesinde, dünyanın her neresi varsa o bölgeye giderekten bu cennet köşemizi o bölgede tanıtmak adına güzel aktivitasyonlar, güzel tanıtımlar gerçekleştireceğiz.
Sayın Başkanım, 2019'da seçildiniz.
2020-2021 pandemiye denk geldi şanssızlığınız ve çalışmalarınızı da görüyorum. Güzel çalışmalarınız var. Takdir ediyorum size ama sizin şanssızlığınız pandemiye denk gelmesi.
Maalesef yani sadece bu ben değil, yani dünyanın bir gerçeği. Ülkemizin de bütün belediye başkanı arkadaşlarımız böyle talihsizlik bir olay yaşadı. Bunlar gelip geçer. Biz bunları bir mazeret olarak kabul etmiyoruz. Biz gece gündüz çalışıyoruz ve bölgemizi gerçekten hak ettiği yere getirebilmek adına bütün çalışmalarımızı ve projelerimizi ona göre hazırladık. Ve hiç mazeret lüksü olmadan nasıl güzel hizmet yapılacağını bu 5 yıllık süreç içerisinde o bölgede yaşayan bütün insanlarımıza göstereceğiz.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.